Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine brickmania gibi neydi adını unuttuğum işte o oyunu bir önceki videomu devamını çekiyorum. Bu ikincisi. Adını öğrenir öğrenmez zaten şeyleri yazarım. Belki aranızdan bilenler vardır. Abi bir kere kaydet. Ha bak, şu araya girdiğinde 3 çarpı aldığında güzel oluyor. Çünkü neden olmasın? Bak. Bak hocam, siz bir gelmeyin ya. Yıldızlar öyle bir hızlı düşüyorlar ki. Ay. Son anda. Ye. Yerine geç. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu bölümü eskiden nedir filan. Bak oradan gireceksin ha. Bak orada takılacaksın ya abi, geri dönme. Yani arkadaşlar bu oyundaki en önemli şey yıldız. Ben size onu diyeyim. Buradaki en önemli şey yani yıldız. Ha. Ne? Bir dakika, alamıyor muyuz? Yok. Alınmıyormuş. Arkadaşlar yıldız kaçırmamamız gerekiyor. Bak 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 bak, geri dönme. Ah! Son anda yakaladık. Yuhuhu! Bu ne lan? Ah, aferin canımın içi. Arkadaşlar Minecraft'taki ben piglinleri çok gülüyorum. Çünkü hani minnettarım minnettarım diye dans ediyorlar ya, ben ona çok gülüyorum. Hop. Hadi.
Hadi sen kapat.
Onu çok sevdim.
Bak ben dur bir.
Ama nasıl göstereceğimi bilemedim.
O ne?
Tetiği ben çekmedim. Ama onu ben öldürdüm. Bu yüzden öldü. Benim yüzümden. Sadece benim.
Tam 12'den girdi bu arada.
Tabii.
Hı.
Bu seni katil yapmaz.
Kötü koca yapabilir.
Oh.
Kendini kötü hissedebilirsin ama o tetiği sen çekmedin.
Ben çekmedim. Başka biri çekti. Ama hapse ben girdim. Şansım yokmuş.
Evet.
Biri gerekiyordu.
Hadi. Ah.
O da ben oldum işte. Sıra bendeymiş sanırım.
İşte bu.
Bir kasırganın ortasında kaldım. Ama bir kasırga nasıl bu kadar uzun sürebilir ki? Buradan çıkabilecek misin?
Basketbol oynadı.
Ben mi? Bir gün beyaz sakalım olunca elbette acıyan biri çıkar, o zaman bırakırlar herhalde.
Nereye giderdim dersin? Zihuatanejo.
Zu ne?
Zihuatanejo. Meksika.
Ne? Bir dakika, yıldız vermedi ki.
Pasifik'in kıyısında bir yer. Meksikalılar Pasifik için ne der bilir misin?
Hayır.
Hafızası yoktu derler. Hayatımı orada yaşamak isterim. Hafızası olmayan sıcak bir yer. Küçük bir otel açardım. Tam sahilde. Bir de kırık dökük bir tekne. Onu tamir ederdim. Ve müşterilerimi balığa çıkartırdım.
Zuha Tenayua.
O zaman yetenekli birine ihtiyacım olacak.
Bak. Belli nereye gelmiş.
Ne?
Nereye geleceğini bilecek.
Dışarıda yaşayabilir miyim bilmiyorum evde. Benim hayatım burada geçti.
Tamam Samet. Bak çok güzel yerlere geldi.
Ben bir hayat mahkumuyum.
Tıpkı Hayır, kendine haksızlık ediyorsun.
Hayır sanmıyorum.
Görüşmek üzere. Bunun üçüncüsünü de çıkacak abi.
Burada.
Başlamasaydı.